Aslında hikaye şöyle. Herkes sevdiğinin kahramanı olmak ister. Her şey sevgiyle ilgili. İnsan sevdiğini arar her zaman. Yollarda, sokaklarda, evlerde. Her yerde. Yatak boş, oda boş, ev boş, duvarlara vuran ışık. Yüzümde karanlık. Yine mi sen bayram günü gibi gelen? Kaçamadım külleri hala sıcak. Kalbimi durdurup kaybolandır tuzak oluyor her sokak. Hiçbir şey istemedim Ne yatak ne oda Ne de Sen de bırak Her şeyi sadece beni sev Dizlerinde dizlerim Boynunda ellerim Boğulur gibi yeniden her gece her gece Doğalım mı sevgilim? Doğalım mı sevgilim? Doğalım mı sevgilim? Azalırken, azalırken kapılar ardında kaçtığım zamanla boş vermiştim. Aslında yıkılırken kumdan kalelerim birer birer karşında Zırhı paslanmış bir kahraman gibi Hiçbir şey istemedim Ne yatak ne oda Ne de Sen de bırak Her şeyi sadece beni sev, sev. Dizlerinde dizlerim Boynunda ellerim Boğulur gibi her gece her gece Doğalım mı sevgilim Doğalım mı sevgilim Doğalım mı sevgilim Hiçbir şey istemedim Ne yatak ne oda Ne de sen de bırak her şeyi sadece beni sev.